İstanbul Gedik Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Özel Yetenek Sınavı Başvuru Sistemi tanıtım videosuna hoş geldiniz. bilgi nokta gedik nokta edu nokta tr adresinden aday öğrenci başvuru sistemine ulaşabilirsiniz. Aday öğrenci girişi için sol menüden aday öğrenci girişine tıklayınız. Daha önce kayıt olmadıysanız kayıt oluştur butonuna tıklayınız. Kayıt formunu eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurunuz. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu metnini okuyunuz ve onaylayınız. Tüm adımlar doğru yapıldığı takdirde sistem sizi giriş ekranına yönlendirecektir. T C kimlik numaranızı ve soyadınızı yazınız. Robot değilim seçeneğini seçerek giriş yap butonuna tıklayınız. Sistem, kayıtlı olduğunuz e-posta adresinize ve telefon numaranıza doğrulama kodu gönderecektir. Doğrulama kodunu giriniz. Doğrulama kodunu girmek için üç dakika süreniz vardır. İstanbul Gedik Üniversitesi Aday Bilgi Sistemi'ne giriş yaptınız. Yetenek sınavı başvurusu için sol menüden Yetenek Sınavı başvuru seçeneğinden Yeni Başvuru seçeneğine tıklayınız. Kayıt formunu eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurmak için adımları takip ediniz. En son altı ay içinde çekilmiş, tüm yüzü kaplayan bir fotoğraf seçiniz. Mezuniyet durumunuzu seçiniz. Dosya yükleme zorunlu olan alanlarda dosyanızı seçiniz. T Y T yılınızı seçiniz. Bu adım Ö S Y M ile entegreli çalışmaktadır. Sınav sonuç bilgileriniz istendiği gibi otomatik olarak doldurulacaktır. Eğer sınav bilgilerinize erişemiyorsanız manuel girmek istiyorum seçeneğine tıklayın. Daha sonrasında manuel olarak sınav yılınızı, T Y T puanınızı, sıralama bilginizi ve O B P puanınızı girin. Manuel giriş yaptığınız için bilgileri teyit ediniz ve sınav belgenizi yüklemek için seçiniz. Milli olma sayınızı seçin. Eğer millilik durumunuz var ise lütfen ilgili belgeyi sisteme yüklemek için seçiniz. Diğer özgeçmiş bilgilerinizi doldurunuz. Tercih etmek istediğiniz bölümleri sırasıyla seçiniz. Sınav günü tercihinizi seçiniz. Sağlık bilgileri bölümünü doldurunuz. Aydınlatma metni ve esaslarını dikkatlice okuyunuz ve onaylayınız. Başvurumu kaydet butonuna basınız. Sistem tüm adımları kontrol edecek ve başvurunuzun alınıp alınmadığı bilgisini size verecektir. Eğer başvurunuz alındıysa sizi başvurularım sekmesine yönlendirecektir. Bu ekrandan başvurularınızı görüntüleyebilir ve ödemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Başvurunuzun tamamlanabilmesi için başvuru tablosundan ödeme yap butonuna tıklayınız. Online ödeme bilgilerinizi giriniz.
Sistem sizi bankanızın güvenli ödeme ekranına yönlendirecektir. Lütfen talimatları uygulayınız. Ödemeniz başarılı bir şekilde alındıktan sonra başvurularım sayfasından detay butonuna tıklayınız. Bu ekranda başvurunuzun özetini görüntüleyebilir ve sınav öncesi hazırlamanız gereken sınav giriş belgesini yazdırabilirsiniz. Tüm adaylarımıza başarılar dileriz.